Hazır mıyız?
Evet. Öncelikle Bodrumspor oyuncularını, arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Giren, çıkan, kadroda olan, tribünde olan herkes bugün inandı. Çok da iyi mücadele etti. Galatasaray takımını tartışmaya veya oynadığı oyunu konuşmaya gerek yok. Çeşitli formasyonlar oynayan hem üçlü hem dörtlü ki ilk yarı üçlü çıktılar ve ona rağmen e, çok iyi pozisyon aldığımızı söyleyebilirim ki e, Ege atılana kadar. Ege atıldıktan sonra da on kişi kaldığımızda dörtlüye döndüler. Ama biz yine bir kırk beş ile elli beş yani golün geldiği dakikalarda biraz çok gömüldük. Ama eksik kalmamız ve hakikaten yoğun baskıya karşı biraz maruz kaldık ve gol yedik. Ama ondan sonrasında yaptığımız değişikliklerle yine pozisyonları bulan, Galatasaray'ın da bulmuş olduğu pozisyonlar ama normal. Bugün on bir on gözükse de dördüncü hakemi saymıyorum. on dört on oynadılar. O yüzden tebrik ediyorum Galatasaray takımını. on bir on oynadıkları oyun için tebrik ediyorum. Hakemleri ayrıca tebrik edeceğim. Oraya geleceğim. Şimdi her şeyi anlıyorum. Ama benim önümde yan hakemle beraber aynı yere baktığımız yerde topun çıkmasını anlamıyorum. Top çünkü çıkmadı ve Sefer'in önüne doğru bir top atıldı. Sefer'i belki pozisyona devam ettirecek, ettiremeyecek bilmiyorum. Yaşanmamış bir şey çünkü. Ama burada V A R var. Başka bir şey var. Elleri havada açık. İlk pozisyonda zaten ilk faulünde vermiş sarı kartı. Ama işte futbolu bilmek, futbolun kurallarını, ortamını, hissiyatını hissetmek gerekiyor. Ben Futbol Federasyonu Başkanımızdan da, M Y K Başkanımızdan da lütfen futbolu futbol bilenlerin yönetmesini rica ediyorum. Çünkü yazık günah, biz burada emek harcadık. Bu çocuklar burada bugün hiç olmazsa on bir on bir mücadele etselerdi ve yine yenilselerdi ben yine tebrik ederdim. Ama bugün haksız haksız demiyorum kırmızı kart ama taç pozisyondaki olay tamamen benim bugünkü veya hakemlerin bugünkü niyetini bana belli etmiştir. Ben tekrar söylüyorum, arkadaşlarımı, kardeşlerimi tebrik ediyorum.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Evet.
İbrahim Mutlu, A-Spor. Hocam öncelikle performansınız için tebrik ederim. Gerçekten
Beni tebrik etmeyin, oyuncuları tebrik edin abi.
yani yenilseniz de iyi bir Bodrum vardı sahada.
Yok, yenilmekte sıkıntı yok. Galatasaray büyük bir takım, saygı duyuyoruz. Maçtan önce de söyledim. Ama biz elimizden geldiği kadar mücadele etmeye çalıştık. Ama bugün on bir on bir olsaydı oyun, bence böyle bir skor olmayacaktı.
Hocam şeyi soracağım. Herkes hakemden şikayetçi. Bir futbol adamı olarak sizin bir öneriniz var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, benim hakkımda da şimdi bir pozisyon var mesela.
İsim vermeyeceğim yine ama oyuncunun dirseği benim oyuncuma vuruyor yani. Orada bir sarı kart gösterilebilir. Veya son dakika yine isim vermeyeceğim. E, oyuncum e, dirsekle temasla yine faul, faul veriliyor. Yani kart görmesi lazım. Bakın ben de almasam, burada bana da yapılsa ben söylerim. Onların hakkıyla hakem bu kararları vermesi lazım derim. Ben benim için de versinler demiyorum böyle kolay pozisyonlar ama neyse onu verelim. Sana da bana da. Ben bunun taraftarıyım. Her zaman da bunu savunacağım. Bugün bence biz biraz işte dediğim gibi Galatasaray'ı tebrik ediyorum ama artı üç hakemle oynadılar. O yüzden hakemleri tebrik etmek lazım.
Yabancı hakem gelmeli mi hocam?
Ya ben yabancı yerli onu tartışmıyorum şu an. Ben başka bir şey söylüyorum. Futbolu, futbolu bilenlerin yönetmesi gerekiyor. Bence.
Başka sorusu var.
Hakemi de böyle, yöneticisi de böyle.
Mustafa Göksel, Yeni Şafak Spor. Ee, hocam siz e, küme düşme hattındaki takımlarda şimdiye kadar çalıştınız ve bu mücadeleyi verdiniz. Şu anda da aslında aynı mücadeleyi vereceksiniz, öyle gözüküyor. E, ligde kalma puanı ile ilgili bir tahmininiz var mı sezon sonunda? Yani bu takımın kalabilmesi için.
Ya şu an daha önümüzde çok maç var. İlk önce biz devre arasına kadar alabildiğimiz puanı toplamak istiyoruz. Ee, şunu söyleyeyim. Bizim hedefimizde ligde kalmak var, evet. Ama e, ben buraya düşmek, kalmak için gelmedim. Ben buraya uzun vadeli bir proje için geldim. Sağ olsunlar bana inandılar. İnandıklarının karşılığında her geçen gün vermeye çalışıyorum. Bizden önce bir yapı vardı, üç senelik bir yapı. Bu yapının tamamını yıkmadan üstüne koya koya bazı şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz ki işte Alanya maçında ilk maç eksik kaldık. on kişi berabere kaldık. Antalya'ya gittik, üç iki yenildik ama ikinci yarıdaki oyun e, beni çok tatmin etmişti. Bugünkü oyun da bence hem on on, on kişiyken hem de on bir kişiyken hem onların üçlü oynarken hem dörtlü oynarken hepsine cevap veren bir ekibim var. Ben onlarla çok mutluyum çalışmaktan. Biliyorum ki onlar da benimle çok mutlu. Biz uzun vadede bu sene inşallah ligde kalacağız. Sonrasında da emin adımlarla Bodrumspor'u yukarı çıkarmaya çalışacağız.
Evet. Buyurun.
Bodrum Arena, Turan Öztürk. Oyun planınızı soracağım e, hocam. E, kırmızı karta kadar oyun planınızı doğru işlediğinizi düşünüyor musunuz? E, ayrıca
Biz doğru işlediğini düşünüyoruz. Galatasaray çünkü hiç oynayamadı ilk yarı. Ta ki kırmızı kartı yiyene kadar.
evet.
Doğru baskılar yaptık. Sonra geçişle pozisyonlar bulmaya çalıştık ki yeşermeyen pozisyonlar vardı ama daha topa hakim olan, daha pozisyona girmeye niyetli olan bizdik. Galatasaray'ın ilk yarıda hiçbir oyunla alakalı bir pozisyonu yoktu. Bir tek işte kenar ortalarla ki Osimhen'den dolayı ortalar yapılıyor. Ve bir tane de Gökhan'ın çıkardığı bir pozisyon var. Onun dışında biz daha net ama tabii ki burada beceri lazım biraz. O beceriyi de ilerleyen zamanda elde edebilirsek bence Bodrumspor daha rahat edecektir.
İkinci sorum da Alanya maçında da gördük. E, de, oyuncu değişikliklerini yerinde yapıyorsunuz. Bu oyuncu değişikliklerini bugün de gerçekleştirdiniz. E, bu, bu konudaki e, değişikliklerle ilgili e, niyetiniz, vizyonunuz nedir?
Ya değişiklikleri yaparken tabii sonucu değiştirmek için yapıyoruz. Niyetimiz bu. Ee, Şu ana kadar da yaptığımız her değişiklik bize cevap verdi. Ama tabii ki skor olmadığı sürece de yaptığımız değişikliklerin bir anlamı da yok. Ama ben bugün söylüyorum, değişiklik veya bizim oyun planımızdan öte ben bugün Bodrumspor'un sahadaki mücadelesini her şeyin önüne geçtiğini düşünüyorum. Ne oyun, ne oyuncu değişiklikleri, ne benim futbolu yorumlamam. Burada Galatasaray'ın oyununa da, hakemin oyununa da, her şeyin oyununa benim oyuncularım öne geçti. O yüzden ben onları tebrik ediyorum. Hepsiyle de mutluyum yani. Çok mutluyum.
Hocam, İlbak Haber Ajansı Eren Ayhan.
Buyur abi.
Hocam Okan Hoca e, açıklamasının başında çimlerin uzun olduğunu, çimlerin sulanmadığını söyleyerek böyle bir serzenişte bulundu. Bununla ilgili
Okan Hoca'yı şimdi gördüm çıkarken.
bu şekilde bir söylem.
Uçak kalkacak mı hocam dedim, gidecek misiniz dedim. Bakacağız dedi. Ama çimler uzun değildi. Biz de oynadık aynı çimlerde ve bütün gün yağmur yağdı. Bilmiyorum siz buradaydınız. Hani yağmur yağan bir sahada su, yani sulamaya gerek var mı bilmiyorum ama saygı duyuyorum. Yorumdur bu. Ee, biz çok iyi oynadık hakikaten. Yani bunu Okan Hoca'dan bilmiyorum tabii, röportajını dinlemedim. Dinleyince konuşurum ama biz Bodrumspor olarak hem Galatasaray'a on bir on birde hem de on bir onda hem üçlü oynarlarken hem dörtlü oynarlarken biz bence çok iyi bir duruş sergiledik. O yüzden ben içerideki oyunculara, arkadaşlarıma da söyledim. Bence bu maçın galibi Bodrumspor'dur. Gönülden galibi Bodrumspor'dur. O yüzden bence bugün taraflı tarafsız, ben şimdi mesajlara bakıyorum. Galatasaraylılar bile bana yazıyor biliyor musunuz? Pozisyondan ötürü. Haksız bir kırmızı kart vesaire. Tabii ki kimine göre haklı, kimine göre haksız. Ben bunu tartışmıyorum. Ben diyorum ki bugün biz normal şartlarda mücadele etseydik bu skor böyle gitmezdi.
Var mı başka soru?
Şu abi bir tane daha el kaldırdı ama.
Buyurun.
Hocam Victor Osimhen Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancılardan biri demiştiniz.
Bence en iyisi.
Bugün de etkisiz bir oyun oynadı. Bunda sizin payınız, işte onu diyecektim.
Etkisi oynamadı. Biz iyi oynadık işte. Demek istediğim şey <laughs> cevap bu.
Bunda payınız var mı hocam?
Ya bir payım yok. Ben yani hakikaten çok değerli kardeşlerimle çalışıyorum. Şimdi Okan Hoca şikayet etmiş stat'tan ama stadımız küçük olabilir, bütçemiz de küçük olabilir ama bizim hakikaten hayallerimiz, hedeflerimiz büyük. İnşallah da Allah bana o günleri nasip edecek. Ben bunu zamanla Türk futboluna göstereceğim. Nereye kadar gösteririm? Şartlardan dolayı onu da bilmiyorum. Çünkü bugün hakikaten yani çileden çıkmamak elde değil yani. Ya kimseyi de kırmak istemiyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama göz var, nizam var. Şimdi önümdeki çizgideki top da çıkmayınca çıktı derse ben bunda başka bir şey arıyorum yani. İsterseniz arıyorum. Tamam.
Teşekkürler.
Saygılar, sevgiler, görüşürüz.